Sevgili Başak Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Ekim ayını inceleyeceğiz. Bu ay sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili Başaklar, burcunuzda gerileyen Merkür üç Ekim itibariyle sona eriyor artık. Ayın üçüne kadar birinci eviniz etki alacak. İkili ilişkilere dikkat, İletişimsel krizler yaşanmasın. Yeni bir şeylere başlamak ve önemli kararlarınızı uygulamaya geçmek için üç Ekim'den sonra harekete geçmeniz daha uygun olacaktır. Geçmişte yarım kalan işlerinizi tamamlamak için güzel bir süreç değerlendirebilirsiniz. sekiz Ekim'de ise Plüto yirmi altı derece Oğlak Burcu'nda ileri hareketine başlıyor. Aşka ve birlikteliklere olan bakış açınız değişiyor. Aşk hayatınızda daha kararlı ve ayaklarınızın yere sağlam basmasını tercih edebileceksiniz. Ve tabii biraz da mücadeleci olacağınız bir süreç olacak sizler için. dokuz Ekim'de on altı derece Koç burcunda bir dolunayımız var. Sizlerin sekizinci evi etki alacak. Finansal konular ön planda olacak ve bu konularla ilgili belirsizlik yaşadığınız durumlar artık netlik kazanıyor. Kredi, nafaka, tazminat, miras konularınızla ilgili süreçleriniz varsa bu konularla ilgili sonuçlara ulaşabilirsiniz. Kredi gündeminiz varsa onay alabilirsiniz. Miras beklentileriniz varsa hak ettiklerinizi almanız da gündeminizde olabilir. Ortaklıktan elde edilen gelirler eşinizin kazançlarıyla ilgili konularında belirgin hale gelmesi, ne kazanıp ne alacağınızı bilmeniz, ona göre planınızı, programınızı yapmanız, önünüzü daha iyi görerek hareket etmeniz gündeminizde olacak. Sağlık konuları tetiklenebilir, kronik rahatsızlıklar gündeminize gelebilir. Bu konuda daha hassas olmanız tavsiye edilir. on iki Ekim'de Mars-Neptün karesi mevcut. İş ve kariyer hayatınızla ilgili belirsizlik yaşanabilir. Pozisyon değişiklikleriyle ilgili beklentileriniz varsa ya da size vaat edilen şeyler varsa bunlar gerçekleşmeyebilir. Beklentileriniz karşılanmayabilir. Çalışma arkadaşlarınızla birlikte çalıştığınız işlerde sizleri yanıltabilirler. Hata yapmanıza sebep olabilirler. Her söylenene hemen inanmayın. Kandırılmalara, aldatılmalara açık olunabilecek süreçler. Duyduklarınızın doğruluk payını araştırın ve bu süreçte gözü kapalı kimseye güvenmeyin. Kafanız çok karışık olabilir. Emin olamadığınız için karar almakta da zorlanabilirsiniz sevgili Başaklar.
yirmi üç Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda. Venüs de burada olacak. Sizlerin ikinci evi etki alacak. Finansal konular ön planda. Bu konularla ilgili hesaplamalar, gelir gider dengenizi düzene koymak gibi gündemleriniz söz konusu. Çok fazla harcama yaptığınızı düşündüğünüz alanları kontrol altına alarak daha çok birikim yapmaya yönelmeniz söz konusu olabilir. Beklediğiniz paralar varsa bunlar gelebilir, para girişleri gündeminizde olacak. Yatırım alanlarına yönelmek için araştırma içinde olabilirsiniz. Kar oranı yüksek alanlarda da paranızı değerlendirebilirsiniz. Kredi çekmek gibi bir gündeminiz varsa olumlu sonuçlanabilir. Sizler için oldukça keyifli bir etki. Finansal açıdan rahatlayabileceğiniz bir süreç olacak sevgili Başaklar. Kariyer hayatınızla ilgili de şans ve fırsatlar karşınıza gelebilir. Kariyer hayatınızda iyi bir noktaya sizleri taşıyabilecek teklifler gelebilir ve bunları değerlendirebilirsiniz. yirmi üç Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs de burada olacak. Sizlerin üçüncü evi etki alacak. Burada geleceğinizle ilgili bir takım kararlar alarak ilerlemeyi tercih edebilirsiniz. Eski durumunuzdan sıkıldınız, çok uğraştınız, başarılı olamadınız, artık yeniliğe ihtiyacınız var. Bir şeyleri başarmaya ve hayatınızda güzel bir şeylerin olmasına ihtiyacınız var. Bunun için artık yeniliğe, değişime ve dönüşüme açıksınız. Özgüvenli bir şekilde adımlar atmayı tercih edebileceksiniz. Zihniniz çok yoğun, çok fazla şey düşüneceksiniz ve hatayı hayatınızda minimuma indirmeyi hedefleyeceksiniz. yirmi beş Ekim'de Akrep Burcu'nun iki derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Bu ayın önemli bir olayıdır bu tutulma. Güneş tutulması yeni başlangıçları da beraberinde getirir. Sizlerin üçüncü evi etki alacak. Kardeşler, yakın çevre, akrabalarla ilgili ortak gündemler, ortak planlar, organizasyonlara katılmak gündeminizde olabilir. Söz, nişan, düğün gibi programlara dahil olabilirsiniz. Eğitim, akademik kariyerle ilgili gündemler, yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Ticari faaliyetlerle ilgilenen başaklar işlerinizi büyütebilir, güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Yeni iş projeleri, anlaşmalar, imzalar, sözleşmeler için de güzel etkiler aktif, değerlendirebilirsiniz. Mars, İkizler Burcu'nda ve iki bin yirmi üç Mart ayına kadar burada olacak. Sizlerin onuncu evi etki alacak. İş ve kariyer hayatınızla ilgili mücadeleci olacağınız ve enerjinizi bu yönde harcayacağınız bir süreç.
Mars'ın enerjisiyle üstleriniz ve patronlarınızla iletişiminize dikkat edin. Üslubunuz biraz sert olabilir sevgili Başaklar. yirmi sekiz Ekim'de Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Kardeşler, yakın çevre ve akrabalarınızla iletişim trafiğiniz artabilir. Çok fazla konuşmalar, görüşmeler gerçekleştirebilirsiniz. İletişim diliniz biraz iğneleyici olabilir. Hassas davranmanızda fayda olacaktır. otuz Ekim'de ise Mars İkizler Burcu'nda retro hareketine başlıyor ve on iki Ocak iki bin yirmi üç tarihine kadar devam edecek. Sizlerin onuncu evi etki alacak. Kariyer hayatınızla ilgili hırsınız artabilir. Rekabetçi bir tavır sergileyebilirsiniz. İşleriniz biraz yavaşlayabilir. Çalışma arkadaşlarınız, üstler, patronlarla iletişimsel krizler yaşanabilir. Projeler, anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili gecikmeler, sorunlar gündeminize gelebilir sevgili Başaklar. Son olarak sizlere şunu da belirtmek isterim. Yapmak istediklerinizi dört Ekim ve yirmi dokuz Ekim tarihleri arasında gerçekleştirmeniz için harika bir zaman olacaktır. Malum iki buçuk ay Mars'ın İkizler Burcu'nda retro süreci olacak. Ona göre planlamalarınızı gerçekleştirin. Ayın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Ayınız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili Başaklar.